Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yine bugün süper bir futbol kart açılış videosuyla beraberiz. Gördüğünüz gibi futbol kartlarımız geldi. Hemen kargo ile yeni geldi. Kutusunu açıyoruz. Arkadaşlar bugün yine isme göre açılışlarımız olacak. İsminizi yazdırırsanız bu videomuzun altına bir sonraki videoda da sizin adınıza futbol kart açabiliriz. Bir önceki videomuzda ismini yazan arkadaşlarımızın adına futbol kart açılışı yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi Süperler Ligi Dünya Yıldızları yeni sezon diye aldım. İnşallah yeni sezondur. Yeni kartlarımız çıkacak. Kutusu normalde kutusundan ayrı gelmiş. Kutusu zarar görmesin diye kutusundan çıkartıp koymuşlar. Burada da ve evet, gördüğünüz gibi sporcu 2023 hologramlı seri Arda Güler, gördüğünüz gibi yeni takımıyla, Messi yeni takımıyla bu kartları da inşallah açacağız. Siz de isminize açılış istiyorsanız bu videonun altına yorum yapın. Bir sonraki videoda sizin adınıza açılış yapalım arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar bugün süper final kartlarımızı açacağız. Kutusunu açalım. Dökelim kartlarımızı. Evet, gördüğünüz gibi süper final kartlarımız. Bu seriyi çok seviyoruz. Çok güzel kartlar çıkıyor. Bugün neler çıkacak bakalım. Haydi. İnşallah güzel kartlar çıkacak. Ronaldo, Messi istiyoruz. Mbappe istiyoruz. Efsane 10 yaşında. Ne geliyor? Valverde ve de Benzema. Güzel. Devam ediyoruz. Ne geliyor? Oo, Salah. Salah ve de Alexander. Evet, Salah'ın da transfer rekoru kırıp transfer olması bekleniyor arkadaşlar. Arabistan'a. Delali ve de Hante. Kante. Hante ne? <laughs> Kante. <laughs> Yazı karakterinden dolayı K'yi H'yi K'yi H gibi okudum. Devam ediyoruz. Antony ve de Bakasetas. Trabzonsporlu. Ne geliyor bakalım? Ne geliyor? Ne geliyor? Enis Bardhi ve de Ronaldo. Bardhi de bu arada son maçta Kasımpaşa maçında efsane oynadı. Devam ediyoruz. Courtois, De Bruyne. Devam ediyoruz.
Bakasetas, Antony. Evet, isme göre açılışımız olacak arkadaşlar. Bir önceki videomuzda ismini yazdıran arkadaşların ismine göre futbol kart açılışı yapacağız. Siz de eğer ki Maxi Gomez ve de Bruno Fernandes. Siz de eğer ki adınıza futbol kart açılışı istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izliyorsunuz. Videomuzu beğeniyorsunuz. Kanalımıza abone oluyorsunuz. Ve de yorumlar bölümüne isminizi yazıyorsunuz. Çıkmasını istediğiniz futbolcuyu isterseniz yazabilirsiniz. Tuttuğunuz takımı yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda da sizin adınıza gördüğünüz gibi kartlarımız geldi. O kartları açarken de sizin adınıza açılış yaparız. Oo, Eto'o. Pogba. Eto'yu kimler biliyor? Oldlar bilir Eto'yu. Maxi Gomez ve de Bruno Fernandes. Eto'yu oldlar bilir arkadaşlar. Bilenler var mı aranızda? Yorumlara yazsın. Nkunku, Mata. Devam ediyor. Ya Messi. Hani Messi? Salah. Alexander. Hani Messi? Hani Mbappe? Hani Haaland? Neredesiniz? Bu arada süper finalde kartlarını bayağı geliştirmiş. Yani kartlarını geliştirmiş derken ambalajını geliştirmiş. Eskiden bantlıydı. Şimdi kendinden yapışkanlı güzel yapmışlar. Lukaku ve de Messi. Bantlıyken açması da zordu. Şimdi biraz daha kolay. Güzel. Messi'yi çıkarttık. Ronaldo'yu çıkarttık. Lewandowski ve de Icardi. Icardi. Devam ediyoruz. Icardi. Lewandowski. Ne geliyor? Ne geliyor? Allah açılmadı. Geliyor, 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 geliyor. Mata ve de Nkunku. Güzel. Ben bu kartların serisini çok seviyorum ya. Vallahi hem bakın hem kaliteli. Şuna bakın. Hem içeriği güzel oluyor. Modric. Bak ne kadar güzel ya. Figo. Allah bozmasın. <laughs> Böyle ne zaman desek ondan sonra arka arkaya aynıları çıkmaya başlıyor. Dilimi ısırayım bari de aynıları çıkmasın yani. Geliyor. Ne geliyor? Silva. Barasi. Vallahi dilimi ısırayım ya. Çok güzel. Harbiden güzel.
Ne geliyor? Vieira. Oo. Vieira'yı da oldlar bilir. Bu videoyu izleyenlerin çoğu video bilmiyordur Vieira'yı. Batshuayi. Vieira'yı bilmiyordur abi. Devam ediyoruz. Messi. Lukaku. Evet, isme göre açılışımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzu sonuna kadar izleyen, videomuzu beğenen, kanalımıza abone olan ve de yorumlara ismini yazan arkadaşlarımızın isimlerine göre şimdi açılışımızı yapacağız arkadaşlar. Hep 3. Abi Ronaldo Messi olmazsa olmaz, Neymar birisinden çıksın demiş. Bakalım çıkacak mı? Kardeşim Arda Güler. Umut Bozok. Süper, Arda Güler çıkarttı. Benim için çıkartır mısın? Aboneyim, adım Emir demiş. Emir için açalım. Icardi demiş. Haydi bakalım, Icardi çıkıyor. Icardi çıkartabilecek miyiz Emir için? Emir kardeşim, sana Icardi çıkartırsak çok mutlu olacağız. Nkunku. Oh be. Mata var ya, sarı kırmızıyı görünce bir an için Icardi zannettim. Abi benim için açmadın, ismim Berkay demiş. Berkay için açalım. Berkay kardeşim. Weghorst. Ve de Mbappe. Oo. Çok güzel. Vallahi bu kartlar çok güzel ya. Harbiden çok güzel. Ben Kuzey, ne çıkarsa olur demiş. Peki kardeşim, senin için açıyorum Kuzey. Mbappe ve de Weghorst çıktı kardeşim sana da. İnşallah Beşiktaşlısındır veya Mbappe'yi seviyorsundur. Adım Burak demiş. Icardi. Icardi. Burak. Kardeşim senin için açıyoruz. İnşallah Icardi çıkar. Valla açılışları da güzel. Eskiden çok zorlanıyordum. Ellerim acıyordu. Maxi Gomez ve de Bruno Fernandes çıktı kardeşim sana. Burak'cığım. Ellerim acıyordu. Ama açılışları çok rahat, güzel yani. Abi benim için açar mısın? Adım Ateş. David Beckham istiyorum demiş. Minson ve de Musiala. Ah be, David Beckham çıkartamadık. Abi adım Eren. Bana İbrahimovic ve Galatasaraylı oyuncu çıkartır mısın? İnşallah bakalım kardeşim. Çıkacak mı? Aubameyang, Di Maria. Ah be, çıkartamadık. Devam ediyoruz. Abi neymiş? Abi adım Mustafa, Beşiktaş futbolcu demiş. Tamam kardeşim Mustafa'cığım. Mbappe ve Ghost. Vay be, çıkarttık. Güzel. Sevindim. Abi benim için aç. Icardi çıkar. Mehmet Emin demiş. Adım Mehmet Emin. Mata ve de Nkunku. <laughs> Ulan Icardi isteyenlere hep şey çıkıyor. Mata çıkıyor. Abi benim ismim Nuran. Bana Ronaldo'nun yeni takımı olan halini çıkartır mısın? Çıkartalım bakalım. Messi ve de Lukaku. Evet arkadaşlar, siz de isminizi yazın. Videomuzu beğenin. İsminizi yazın. Yeni kartlar geldi gördünüz. Bir sonraki videoda sizin adınıza açılış yapalım arkadaşlar. Abi benim için aç Pele, Ronaldo, Hakan Çalhan, adım Ömer demiş. O İbrahimovic.
Joao Pedro. Birisi biraz önce İbrahimovic istemişti değil mi? Tüh ya. Tüh be. Abi bana Fernando Crespo veya Carlos Tevez verir misin? Abi Osman Muslera istiyorum demiş. Açıyoruz bakalım. Barasi ve de Bruno Silva. Abi bana açar mısın? Icardi, Galatasaraylıyım. Adım Ayaz demiş. Ayaz'cığım açıyoruz senin için. Bakalım ne geliyor? Maxi Gomez ve de Bruno Fernandes. Abi ben Ali Mbappe veya Icardi açmanı istiyorum. Açalım bakalım kardeşim. Açalım bakalım. Ne geliyor? Vinicius Junior. Cengiz Ünder. Vallahi ya öve öve bitiremiyorum abi ya. <laughs> Rahim'e Messi istiyorum. <laughs> Harbiden ya. Vallahi güzel kartları çok beğendim. Mbappe ve Ghost. <laughs> Abi benim için açar mısın? Zafer Korkmaz. Nickli arkadaşımız ismini yazmamış. Artık nickini okudum yani. Minson ve de Musiala çıktı kardeşim sana. Adım Salih. Benim için açar mısın? Ramos istiyorum demiş. Açalım kardeşim senin için. Ne geliyor bakalım. Salah ve de Alexander geldi kardeşim. Abi adım Osman. Bana Ronaldo çıkartır mısın? Bakalım Osman'cım sana Ronaldo çıkartabiliyor muyuz? Ciro ve de Quaresma. Ya bu kartlar <laughs> niye bu kadar güzel? <laughs> Ömer Ortaç Messi demiş. Lukaku ve de Messi. Messi istedi. Ömer'e Messi çıkarttık. Abi ben de istiyorum. Adım Hüseyin Emir. Edin Dzeko çıkartırsan kralsın demiş. Eyvallah kardeşim. Richardson ve de Neymar. Ah be, Edin Dzeko çıkartamadık. Adım Efe. Pele demiş. Çıkartalım bakalım Efe'cim. Efe'cim bakalım ne geliyor. Modric ve de Figo. Adım Emir 44. Emir 44'ü açalım bakalım ne gelecek. Emir'cim ne geliyor sana bakalım. Havertz ve de Joshua King. Güzel. Abi ben Arda. Benim için açar mısın? Aboneyim. Abubakar ve Arda Güler istiyorum. Açalım kardeşim tabii ki. Hemen geliyor. Bakalım ne geliyor. Aubameyang ve de Di Maria. Abi benim adımı açar mısın? Adım Muhammed Fatih. Muhammed Fatih, Maxi Gomez ve de Bruno Fernandes geldi. Abi ben Emir, Icardi istiyorum. Icardi, Emir geliyor. Torreira. Ah be. Jorge Jesus. Icardi olmadı ama Torreira oldu kardeşim. Umarım beğenirsin. Benim için. Evet arkadaşlar, Yunus ve Yusuf da geldi. Onlar da açsın bakalım. Alın birer tane de size vereyim. Al yavrum sen de. Ne çıkartacaklar bakalım. Ben kimin için açıyordum? Benim için Diyarbakırlıyım. Göndermesen de canın sağ olsun. Kardeşim Diyarbakır'a nasıl göndereyim? Sana ben bir tane kart açayım bari. Salah ve de Alexander. Ama Eskişehir'de olan arkadaşlara istediği kadar kart verebilirim. Bana ulaşabilirlerse. Abi benim için açar mısın? Mert çıksın. Aboneyim, seviliyorsun. İsim ne? Mert'miş ha, pardon. Mert Karaman. Nkunku ve de Mata çıktı Mert'cim sana. Abi benim için aç. Adım Aras abi demiş. Açalım kardeşim. Senin için Yunus açtı. Ne geldi?
Yusuf.
İlk Yusuf açtı. Icardi ve de Lewandowski geldi kardeşim sana. Başka kim var? Adım Mert, Neymar, Pele, Ronaldo.
Sana ne?
Quaresma. Mert senin için Yunus açtı ve de Giroud geldi kardeşim sana da.
Baba soğutumu giydireyim misin?
Al. Tamam giydireyim oğlum. Bekle. Şimdi gideceğiz zaten antrenmana. Giydireceğim ben sizi, tamam mı? Formanı da giydireceğim. Lewandowski ve de Icardi. Bunu kime açmıştık? O ortaya <laughs> açtık. Bakalım, zaten isimler bitmiş. Benim adım Aras. Benim için aç abi demiş. RX 922 nickli arkadaşımız. Senin için açtık Mata ve de Nkunku geldi. Yusuf açmış bir tane. Ne? Oo, bu değişik. Valverde ve de Benzema. Al aç bakalım. Ben de açayım bir tane. Ne geliyor? Ne geliyor? Haaland çıkmadı. Haaland var mı? Haaland. Richardson ve de Neymar. Ne geldi? Yusuf açtı. Luis Figo ve de Modric.
Haydi.
Evet arkadaşlar, diğer gördüğünüz yeni kartlarımız geldi.
A'da giyer.
Arda Güler'i buldu Yunus. Diğer kartlarımız geldi. Lütfen diğer kartlarda isminize göre açılış istiyorsanız isminizi yorumlara yazın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
Sus.